Anacım anlat dinliyorum.
Şimdi ben bir tane daha kardeş getireceğim. Beni bir dinle bana bak.
Yok yok deme öyle şeyler anacım.
Pakize. Kameralarımıza konuşur musun? Kızım.
Hiç konuşamam, şu an saldırı planıyla meşgulüm.
Beyaz aynısı sen gibi bir tane daha getireceğim. Duyuyor musun?
Yok, kulağıma sinir kaçmış.
Duyuyor musun beni?
Duymak istemiyorum.
Ama bir gece kalacak gidecek, tamam mı? Temelli gelmiyor.
Gelsin gelsin.
Saldırma ona, olur mu?
Ben hiç yapar mıyım öyle şeyler?
Hemen gelecek gidecek.
Aa, ne gitmesi, kırılırım bak.
Böyle 12 saatliğine falan.
12 saat çok bana, 5 dakika yeter.
Tamam mı? Sabah görmeyeceğim bile. Saldırma ona.
Ama hakkım kalır anacığım.
Olur mu aşkım? Ha?
Usulüyle boğazlamak lazım. O kediyi gizlice eve soktum duydum. Salın beni, cinsi neymiş ona miyavlayacağım. Kadın bir dur, yemek sırası mı şimdi? Aç şu kapıyı. Anasını avradına miyavladıklarım. Şüphelerimde haklıymışım. Kedi sokmuşsun eve. Topunuzu miyavlayacağım. Kedicik, patini görüyorum, kutup ayısı gibi bir şeysin. Yaklaş buraya da tanışalım. Kendi isteğinle gel, kaderine razı ol. Sana acısız bir son vereyim. Hadi bunlar gerzek, sen benim namımı hiç mi duymadın arkadaş ya? Pakize'nin evine böyle sinsi sinsi girebileceğini mi zannediyorsun? Bu kapı elinde sonunda açılacak aslanım, yattım pusuya. Aradan yılan gibi süzülüp de senin o beyaz tüylerini patine vermeyene Pakize demesinler.
Pakize sakin ol ablacığım. Bir geceliğine geldim gideceğim ya. Tamam duyduk namını, büyüksün. Eyvah eyvah, benim buradan çıkışım yok gibi.
Lan madem duydun namımı, hangi kölenin aklına uydum da geldim buralara? Bunun kölesi mi bunu buraya getirdi, benim anacım mı bunu buraya getirdi? Bu kadın da miyattini açtı. Ama seviyorum da ona saldıramam. Ama bir ders de alması gerekiyor. Ama anacım o benim, bana mamik veriyor. Ya diğer kediye de mamik verirse? Böyle de düşünmek lazım. Yok, yapmaz öyle şey. Aha sıçan. Sıçan gel lan buraya, hepsi senin yüzünden.
Pakize ben ne yaptım?
Sen gelmeden önce böyle şeyler olmuyordu.